Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dört yaş sweatshirt kalıbı hazırlayacağım. Aslında bu bir temel beden kalıbı. Siz istediğiniz şekilde ne için kullanmak isterseniz ona göre şekillendirebilirsiniz kalıbımızı. Kalıbımızın çizimine başlarken yine ilk olarak bir dikdörtgen çizerek başlıyoruz. Dikdörtgenimizin eni göğüs genişliğinin yarısını gösterecek. Enimiz otuz üç buçuk santim, otuz üç santimdi. Bunun yarısı on altı buçuk santim olarak çizdim. Boyu ise sweatshirt'ümüzün boyu olacak. E, boyunu kırk santim olarak ayarladım. Aslında kırk dört santim sweatshirt'ümüzün boyu ama ben dört santimlik bir ribana yapacağım için beden kalıbını kırk santim olarak çizdim. Yaka açıklığımızı işaretleyerek başlayalım. Yaka açıklığımız on altı santimdi. Bunun yarısı sekiz santim işaretliyorum. Yaka düşüklüklerimizi işaretliyoruz. Yaka düşüklüklerimiz de ön yaka için yedi santimdi. Arka yaka için de dört santim olacak şekilde işaretliyorum. Burada da iki santim genişliğinde bir ribana kullanacağım için bu ölçüler geçerli. Ee, diğer şartlarda eğer ribana kullanmayacaksanız, yani bir sweatshirt yapmayacaksanız, başka bir şey yapacak, yapmayı planlıyorsanız arka yaka düşüklüğünü iki santim, ön yaka düşüklüğünü de beş santim olarak çizebilirsiniz. Yakalarımızı çiziyoruz şimdi. Ön yaka için rigamızın dış tarafını kullanıyorum. Arka yaka için de rigayı yan çevirerek bu şekilde çizebilirim. Buradan sonra omuz genişliğini işaretliyorum. Omuz genişliğimiz de altı santimdi. Şu şekilde işaretliyorum. Omuz düşüklüğümüzü iki buçuk santim olarak ayarlıyorum. O yüzden yukarıdan tepe noktasından iki buçuk santim aşağı çiziyorum. Nokta bırakıyorum. Bu noktaları biraz silik olarak birleştiriyorum. Bu çizgiyi sonradan sileceğiz. Şimdi de omuz genişliğimiz olan altı santimi yakanın bitiminden başlayarak bu çizgi üzerinde bulup işaretliyorum.
Çeviriyorum ve altı santim bulduğum yeri işaretliyorum. Bu çizdiğimiz çizgi arka yaka düşüklüğünü gösteriyor. Ön yaka düşüklüğü ile arka yaka düşüklüğü arasında bir dört derecelik e, fark var. Ön yaka düşüklüğünü çizmem, çizmek için de regamı biraz daha aşağı doğru eğimini artırarak çiziyorum. Yine altı santim olacak. Çünkü omuzlar birbirine denk gelecek. Burada da yaklaşık olarak iki milimetrelik bir fark oluyor. Beden kalıbı üzerinde göğüs hattını işaretlememiz gerekiyor. Göğüs hattımız da omuzdan on altı santim aşağıda olacak. Bunu da işaretler koyuyorum. Ve bu noktaları birleştiriyorum. Şimdi bu çizgi üzerinden de kol evini oluşturacağım. Kol evini de omuzun bitiş noktasından göğüs hattının bittiği noktaya denk gelecek şekilde çiziyorum. Rigamın iç tarafını kullanıyorum. Çocuk kalıplarında genel olarak iç tarafı kullanıyorum. Burası daha düzgün e, şekil veriyor. Arka beden kol evi için omuzun bittiği noktadan göğüs hattıma doğru geliyorum. Ee, arka bedendeki kol evi biraz daha dış kısımda olacak. Ön beden kol evi için ise regamı biraz daha eğiyorum. Yaklaşık bir yarım santim bir santim arası daha içeri girmiş olacağım. Bu şekilde de ön beden kol evini çizmiş oluyorum. Şimdi gelelim kalıbımızın aşağı kısmına. Burası göğüs hattıydı. Burası da sweatshirt'ümüzün etek ucu. Benim dikecek olduğum sweatshirt için herhangi bir belden oturtma ya da kavis gerektirecek bir durum yok. Ama siz eğer temel beden kalıbını değiştirerek farklı kıyafetler deneyecekseniz, belden oturmasını ya da daha geniş olmasını, daha bol olmasını istediğiniz kıyafetler yapacaksanız bunun için bel hattındaki genişliği işaretleyerek kavisli bir şekilde göğüs hattından kavisli bir şekilde istediğiniz şekilde çizip farklılaştırabilirsiniz kalıbı. Beden kalıbımızın çizimini bu şekilde bitirmiş olduk. Bunu ön beden kalıbı olarak kullanacağım. Arka beden kalıbı için de kopyasını alarak kesiyorum.
Beden kalıbımızın çizimini bitirdikten sonra şimdi de kol kalıbımıza geliyoruz. Kol kalıbımız için de yine bir dikdörtgen hazırlıyoruz. Dikdörtgenimizin uzunluğu kol uzunluğumuz olacak. Burasını yirmi dokuz santim olarak çizdim. Yine dört santimlik de bir ribana yapacağım. Normalde otuz üç santim kol boyumuz. Genişliğini ise pazu hattımız belirliyor. Bizim pazu hattımız da yirmi üç santimdi. yirmi üç santimi ikiye bölüyorum. on bir buçuk on bir buçuk olarak ayarlıyorum. Bir de bizim pazu hattımız var. Kolun tepe noktasından sekiz buçuk santim aşağı geldiğimizde de burası da pazu hattımız oluyor. Şimdi kolun tepe noktasından pazu hattının her iki kenarındaki noktaları birleştireceğim. Ve bu şekilde birleştiriyorum. Aynı şekilde burayı da birleştiriyorum. Şimdi çizdiğimiz bu çizginin uzunluğunu ölçüyorum ve dörde bölüyorum. Bakıyorum on dört nokta dört. on dört nokta dördü dörde böldüğümüzde üç nokta altı oluyor. üç nokta altıyı işaretliyorum. yedi nokta iki, on nokta sekiz ve on dört nokta dört. Aynı şekilde burayı da yapıyorum. Çizdiğimiz bu çizgilerin birinci çizginin iç tarafından, üçüncü çizginin de dış tarafından birer santim içeri giriyorum. Sonrasında rigamı alıyorum. Orta noktayla köşe noktasını birleştiriyorum. Rigamın iç kavisiyle birleştiriyorum. Sonrasında rigamı ters çevirerek bu şekilde birleştiriyorum. Aynı şekilde bu kısımda.
Kavislerimizi çizip tamamladıktan sonra kol kalıbındaki ölçülerle kol oyuntusunun ölçülerini sağlamasını yapıyoruz. İkisinin aynı olması gerekiyor. Tepe noktasından başlıyorum ve öncelikle burayı ölçüyorum. Burası on beş. Kol oyuntumu da ölçüyorum. Burası da on beş oldu. Bunun uyumlu olması gerekiyor. Çünkü kol kalıbımızın kol oyuntusuna girdiğinde herhangi bir sıkıntı yaşamamamız için. Kol kalıbımızın kavisli kısmını çizip bitirdikten sonra şimdi de kol ucuna geliyoruz. Bilek genişliğimiz bizim on dokuz santimdi. on dokuz santimin yarısının dokuz buçuk santimi çizginin sağ kenarında, dokuz buçuk santimi de solunda olacak şekilde işaretliyorum. Ve işaretlediğim noktalarla da kalıbımızın yan kenarını birleştiriyorum. Bu şekilde kol kalıbımızı da çıkarmış olduk. Şimdi kalıbımızı kesiyoruz. Kalıbımızın çizimini bitirdim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. En yakın zamanda sweatshirt dikim videosunu da sizlerle paylaşmış olacağım. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.